Güneşli bir sabah odanın içine yumuşacık ışıklar süzülüyordu. Uzi henüz kahvaltısını bile yapmadan oyuncak kutusuna koşmuştu. Yerde büyük bir dikkatle kurduğu pist onun için dev bir yarış alanıydı. Kırmızı oyuncak arabasını büyük bir titizlikle ileri geri sürüyor, kendi ses efektiyle vın vın diyerek virajlar alıyordu. O sabah Uzi odasında büyük bir yarış düzenliyordu. Arabasıyla kurduğu pist onun için gerçek bir dünya gibiydi. Tam o sırada Deni mutlu adımlarla içeri girdi. Elinde minik bir çanta, içinde kendi arabaları vardı. Gözleri Uzi'nin pistine takıldı. Deni, "Uzi, bu araba yarışına ben de katılabilir miyim?" Uzi başını çevirdi. Gözleri oyundan koparılmış gibiydi. "Hayır, bu benim yarışım. Şimdi bozma oyunumu." Deni olduğu yerde durakladı ama kardeşiyle birlikte oynamak istiyordu. Uzi'ye daha yakın bir yere oturup minik elini dikkatlice pistin kenarına uzattı. Oynamak istemişti, sadece bu. Ama Uzi bir anda öfkelendi. "Ellerini çek, her şeyimi bozuyorsun." Kırmızı araba pistten dışarı fırlayıp yere düştü. Deni gözlerini büyüttü, bir adım geri çekildi. Sessizlik aniden çöktü. Uzi arabasını hızla yerden aldı ve odanın köşesine koştu. Tüm vücudu gergindi. Küçük kalbi hızlı hızlı atıyordu. Uzi'nin içi adeta koca bir ateşe dönüşmüştü. Ama bu ateşin kaynağı sadece bozulmuş bir oyun muydu? Deni yere çöktü. Küçük parmaklarıyla düşen lastiği çevirirken bir yandan da içi burkuluyordu. "Ben sadece birlikte oynamak istemiştim." Küçük kalbi kırılmıştı. O an neyi yanlış yaptığını anlamaya çalışıyordu. Mutfağın ilerisinde anne elinde çay bardağıyla odaya kulak kesilmişti. Seslerin tonundan bir şeylerin ters gittiğini hemen anlamıştı. Anne, galiba iki küçük kalp çarpıştı yine. Yavaşça içeri girdi. Uzi'nin yanına çömeldi, göz hizasına indi. Onu üzgün ve sinirli görmek kalbini sıkıştırıyordu. "Birlikte konuşalım mı Uzi? Öfkelendiğinde neler oluyor?" Uzi önce sessiz kaldı. Sonra fısıltıyla konuştu. "Deni oyunumu bozacak diye korktum." Anne yumuşak bir sesle devam etti. "Yani aslında üzülüyorsun ama bunu bağırarak mı gösteriyorsun?" Uzi başını hafifçe salladı. Anne çantasından bir deste renkli kart çıkardı. "Bak, bunlar duygu kartları. Hangisi senin şu an hissettiğini gösteriyor?" Uzi kartlara dikkatle baktı. Parmağıyla kırmızı suratlı karta dokundu. Bu, bu kızgın olan." Anne gülümsedi. "Harika. İşte bu duygunun adı öfke ve bunu tanımak çok kıymetli." Anne ve çocuklar yere oturdu. Gözlerini kapadılar. Elleri dizlerindeydi. Anne, "Şimdi birlikte nefes alalım. Burnundan derin bir nefes al. Bir, iki, üç ve şimdi ver." Ortam sakinleşmişti. Uzi, sanki içimdeki fırtına geçti. Bir süre sonra Uzi yavaşça ayağa kalktı. Deni'nin yanına gitti. Gözleri biraz utangaçtı. "Özür dilerim Deni. Korkmuştum oyunun bozulacak diye." Deni başını hafifçe yana eğdi. "Ben de seni üzmek istememiştim. Beraber oynayabiliriz." İki kardeş birbirine sarıldı.
Sessiz bir barış meltemi esmişti. Birlikte yeni bir oyun kurmaya başladılar. Uzi pistin şeklini çiziyor, Deni garajın yerini yapıyordu. Deni, "İstersen bu kısmı sen tasarla, ben garajı yapayım." Uzi, "Tamam, bu daha da güzel oldu." Birlikte oynamanın sihri yeniden doğmuştu. Kapı eşiğinde duran anne, çayını yudumlarken onları izliyordu. Gözlerinde minik bir tebessüm, kalbinde huzur vardı. Uzi sinirlendiğinde artık ne yapacağını biliyordu. Çünkü duygular da tıpkı oyuncaklar gibidir. Anlaşıldığında çok daha güzeldir.